Of ya, yağmur çok fena etkisini arttırdı.
Evet aşkım ya, evimizin çatısı akıyor. Baksana şuraya, her yerden su damlıyor evimize. Sırılsıklam olduk.
Babacım yağmur yağıyor evimize. <laughs>
Yapacak bir şey yok hayatım ya, çatıyı tamir ettiremedik. Maalesef paramız yok.
Of ya, evimizi su basacak. Bu kış gününde ne yapacağız biz?
Yapacak bir şey yok hayatım. Bu kış gününü böyle geçirmek zorundayız. Biz fakiriz.
Arda, evde yiyecek hiçbir şey de kalmadı. Karnımız da çok acıktı. Ne yapacağız biz?
Biliyorum hayatım, biliyorum ama yapacak bir şey yok. Ne yapalım yani? İşten atıldım ben. Çok fakirim.
Anneciğim babacığım ben çikolata istiyorum. Şeker istiyorum.
Oğlum maalesef çikolata şeker alacak paramız yok bizim. Biz fakiriz.
Siz merak etmeyin canım ailem. Siz burada bekleyin. Ben para bulup geleceğim, tamam mı?
Tamam Arda, çocuğumuz bir haftadır hiçbir şey yemiyor. Çok aç.
Merak etmeyin. Ben ailemi aç açıkta bırakmam asla. Para bulup geleceğim. Bekleyin siz.
Ama Arda yağmur yağıyor. Bu yağmurda çıkma. Baksana dışarıya, hava çok kötü.
Olsun ailem, siz burada bekleyin. Ben sizin için her şeyi yaparım ya. Bekleyin yeter ki. Of ya, şu havaya bakın. Bu ne böyle? Ne yapacağım ben? Gerçekten çok kötü bir babayım ben. Çocuğuma yemek bile alamıyorum. Çok fakirim. <laughs> Ne yapacağım ben böyle? Yağmur da şiddetini arttırdı iyice ya. En iyisi koşayım ben.
Heh, Arda geldi galiba sonunda.
Yaşasın babam geldi.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Aa, siz de kimsiniz?
Merhabalar, iyi günler. Ben Haciz Bakanlığı'ndan geliyorum. Evinizi mühürlemeye geldim.
Ne, nasıl yani?
Kocanız bankanıza olan borcunu ödemediği için evinizi kilitleyeceğiz.
Nasıl yani, biz şimdi bu kış gününde evsiz mi kalacağız?
Yapacak bir şey yok hanımefendi. Borcunuzu ödeseydiniz o zaman. Allah Allah.
Ama kocam evde yok yani, Arda gelsin öyle söyleyin.
Hanımefendi zorluk çıkartmayın bakın.
He, ne oluyor orada? Elif değil mi o? Elif! Ne oluyor orada ya? Bu adam da kim kapımıza dayanmış?
Arda aşkım, bu adam bizi evden atmaya çalışıyor.
Ne? Bizi evden atmaya mı çalışıyor? Siz de kimsiniz?
Arda Bey, ben borç aldığınız bankanın müdürüyüm. Borcunuzu ödemediğiniz için evinize haciz koyuyorum. Yani evden çıkmak zorundasınız.
Doğru ya, ben borcumu ödemeyi unuttum. Hiç param yoktu.
Borcunuzu ödemediğiniz için evinize haciz koyuyoruz. Eviniz bizim oldu.
Ama müdür bey lütfen yani bize birkaç gün daha mühlet verseniz, baksanıza havanın durumuna.
Evet, bu yağmurda bu kışta çocuğumuzla birlikte sokakta mı kalalım?
Vallahi orası bizi ilgilendirmez hanımefendi, yani borcunuzu ödeseydiniz o zaman. Allah Allah, hemen evi terk edin çabuk.
Anneciğim bizi evden atmasınlar.
Müdür bey birkaç gün daha dayanamaz mıyız? Lütfen yalvarıyorum size, lütfen.
Bana ne kardeşim, Allah Allah, ben de sonuçta burada emir kuluyum yani. Hadi bakalım boşaltın evi. Tamamdır, evinizi mühürledik, artık bu ev bizim.
Of ya, bu kış gününde yağmurun altında sokakta kaldık.
Anneciğim babacığım çok üşüyorum.
Yapacak bir şey yok ailem. Elimiz, evimizi de aldılar yani elimizden. Hadi gidelim, saklanacak bir yer bulalım. Umarım Rüzgar bizi evine alır ya. Bu yağmurda sokakta kalırsak ölürüz hepimiz.
Arda hadi aşkım, zili çal aşkım.
Tamamdır aşkım, çalıyorum zili. Hadi Rüzgar aç şu kapıyı.
Allah Allah, bu yağmurlu havada kim çalıyor benim zilimi ya? Ya ne var kardeşim he? Arda, sizin burada ne işiniz var?
Rüzgar kardeşim yağmurun... Rüzgar kardeşim yardımınıza ihtiyacımız var.
Evet Rüzgar, sokakta kaldık.
Bu yağmurlu günde sokakta kaldık Rüzgar. Lütfen bizi evine al. Islandık, sırılsıklam olduk.
İyi de sizin eviniz yok mu yani? Nasıl sokakta kaldınız?
Uzun hikaye Rüzgar ya. Bizi evden attılar. Evimize el koydular.
Çok üşüyorum.
Çocuğumuz yağmurda kaldı Rüzgar. Lütfen bizi evine al lütfen.
Ee, yani arkadaşlar kusura bakmayın da ben size evime alamam yani.
İyi ama neden Rüzgar ya? Bu yağmurda ya... İyi ama neden Rüzgar? Bu yağmurlu havada dışarıda mı kalalım kardeşim?
Evet Rüzgar, lütfen acı bize.
Oğlum şu halinize baksanıza ya. Üstünüz başınız ıslanmış, çamur içinde kalmışsınız. Evimi batıracaksınız.
Rüzgar kardeşim yalvarıyorum sana, al bizi evine ya, baksana. Çocuğumla birlikte dışarıda kaldık, küçücük bebeğe acı.
Evet Rüzgar, bizi düşünmüyorsun, bari bu yavrucağı düşün.
Yok oğlum yok ya, sizi evime alamam. Allah Allah, üstünüz başınız ıslanmış zaten, evimi kirleteceksiniz yallah.
Ama Rüzgar sen kötü bir günde ben sana yardım etmiştim. Şimdi sen neden bana etmiyorsun?
Vallahi geçmiş geçmişte kaldı Arda, beni ilgilendirmez yani. Hiç umurumda değil, yallah yürüyün.
Vay be Rüzgar, ben seni kardeşim sanmıştım. Ama sen beni yağmurlu bugün de sokakta bıraktın. Ailemle birlikte perişan olduk.
Oğlum ben mi dedim size fakir olun diye ya, Allah Allah. Ulan her ipini koparan bana geliyor, yallah yürüyün.
<laughs> Çok üşüyorum.
İpini koparan bana geliyor arkadaş ya, Allah Allah.
Oh be, sonunda yağmur dindi.
Evet aşkım, sırılsıklam oldum. Çok hastalandım.
Vah vah vah, şunlara bak ne kadar da fakirler. Alın bakalım size Allah'ım ya.
Hey bana bak, biz dilenci değiliz tamam mı? Biz dilenci değiliz.
Dilencisin oğlum işte, yolun kenarında dileniyorsunuz yani, pis fakirler sizi.
Bana bak Rüzgar, sen yine nereden çıktın? Defol git buradan, anladın mı? Defol git, senin gibi kardeşim yok artık benim.
Asıl benim senin gibi kardeşim yok ya, senin gibi fakir, çulsuz biriyle niye arkadaş olayım ben?
Ben dilenci değilim, anladınız mı? Biz dilenci değiliz. Biz fakir olabiliriz ama gururluyuz.
Aynen öyle, biz dilenci değiliz.
Dilenciler, dilenciler, dilencisiniz oğlum işte, yolun kenarında ne yapıyorsunuz o zaman? Allah Allah.
Bana bak Rüzgar, hemen gitmezsen buradan çok pis yapacağım seni, anladın mı?
Vay vay vay, oğlum senin dilin fazla uzamış biraz. Geçen gün kapıma gelip yalvaran sen değil miydin lan? <laughs>
Ulan sana geldik rica ettik. Bir gün evinde kalabilir miyiz dedik. Çok mu şey istedik?
Daha dün bana dileniyordu, yalvarıyordu. Şimdi gelmiş bana artistlik yapıyor ya, şu fakire bak.
Ben kimseye yalvarmam, anladın mı? Ben kimseye yalvarmam.
Defol git buradan Rüzgar, defol.
Siz fakirler böylesiniz oğlum işte. Bir gün önce yalvarırsınız, ayaklarımıza kapanırsınız. Ertesi gün artistlik yapmaya çalışırsınız.
Babacığım bu bizi Fakir diyor.
Bekleyin siz bekleyin. Ben şimdi buraya polis çağıracağım, sizi şikayet edeceğim. Burada dilencilik yapıyorlar diyeceğim. Biz dilencilik yapmıyoruz, anladın mı? Yapmıyoruz.
Evet, beni çağırmışsınız. Ne oldu bakalım Rüzgar, ne oluyor burada?
Kerem komiser, bu gördükleriniz burada dileniyorlar ya. Dilencilik yapmak yasak değil mi?
Evet yani şehrimizde dilencilik yapmak yasak. Kim dileniyor söyle bakalım.
Kim dilenecek? Tabii ki de bu yan tarafta duran Arda ve ailesi.
Allah Allah, Arda siz burada dilencilik mi yapıyorsunuz?
Hayır Kerem komiser, iftira atıyor bize ya. Biz burada dilencilik yapmıyoruz.
Basbayağı da dilencilik yapıyorlar Kerem komiser, baksana yolun kenarında oturmuşlar, önlerinde de para var. Madem dilencilik yapmıyorlar bu para ne o zaman?
Arda, Rüzgar doğru söylüyor. Madem dilencilik yapmıyorsunuz bu para nereden geldi?
Kerem komiser gerçekten dilencilik yapmıyoruz ya. Adamın biri verdi gitti. Vallahi biz istemedik.
Evet Kerem komiser, gerçekten dilenmiyoruz biz.
Kerem komiser her şey ortada yani, dilendikleri bariz bir şekilde ortada, bunları hapse atman lazım.
Arda, Elif, maalesef şehrimizin kuralları ortada yani. Dilencilik yapmak bir suç, o yüzden sizi hapse atmam gerek. Yürüyün.
Ama Kerem komiser yani inanma ona, biz dilencilik yapmıyoruz. Arkadaşlar yorumları yazın.
Evet arkadaşlar, yorumlara yazın yani. Arda ve ailesi dilencilik yapıyor mu yoksa yapmıyor mu?
Arkadaşlar yazın, Arda dilencilik yapmıyor yazın, yoksa beni hapse atacaklar.
Maalesef şehrimizde dilencilik yapmak yasak yani. Bunu biliyor olmanız gerekiyordu. Bu yüzden üç gün boyunca burada kalacaksınız.
<laughs> Babacığım çok kötüyüm, hasta oldum.
Kerem komiser çocuğumuz çok hasta ya. Biz yağmurlu günde sokakta kalmıştık, hastalandı.
Evet, çocuğumuz ıslandığı için hasta oldu.
Arda bak, buradan kurtulmak için yalan söylemeyin tamam mı? Çocuğunuz hasta falan değil sizin.
Babacığım gerçekten çok hastayım. <laughs>
Kerem komiser görmüyor musun ya? Çocuk öksürüyor, görmüyor musun? Acilen hastaneye götürmemiz lazım.
Evet Kerem komiser.
Arda bak, bana yalan söylemen hiç doğru değil tamam mı? Buradan çıkmak için bahane uydurmayın. üç gün sonra çıkarsınız. Hadi görüşürüz.
Allah'ım ya Rabbim ya, kimse bize inanmıyor. Dayan oğlum, üç gün sonra çıkacağız, dayan.
Babacığım çok kötü hasta oldum. <laughs>
Arda, çocuğumuzu acilen hastaneye götürmemiz lazım yoksa ölecek.
Elif aşkım, Kerem komiseri duymadın mı? İnanmıyor bize ya, çıkartmıyor bizi buradan.
Babacığım ben ölüyorum. Hakkınızı helal edin. <laughs>
Kerem komiser kimse yok mu orada? Alo buraya bakın, polis yok mu? Çocuğum ölüyor.
Ne oluyor burada ya, bu bağırış çağırış ne? Eyvah, çocuk bayılmış.
Kerem komiser, biz sana söylemiştik.
Acilen ambulans gerekiyor Kerem komiser.
Tamam der, siz hiç merak etmeyin. Ambulans şimdi burada olur. Çocuğunuzu kurtaracağız, merak etmeyin.
Doktor bey çocuğumuzu görebilir miyiz lütfen?
Evet doktor bey, çocuğumuzu görebilir miyiz lütfen?
Maalesef çocuğunuz şu anda yoğun bakımda, durumu çok kritik. Yani çok fena üşütmüş. Neden getirmediniz bu çocuğu?
Biz getirmek istedik ama polisler izin vermediler, inanmadılar bize.
Yani çok geç geldiği için hayati tehlikesi devam ediyor. Belki de ölecek yani.
Duydun mu Kerem komiser, bunların hepsi senin suçun, bize inanmadın işte.
Arda gerçekten çok pişmanım. Çok özür dilerim. Hapishaneden çıkmak için bahane uyduruyorsunuz sanmıştım.
Belki de çocuğumuz senin yüzünden ölecek Kerem komiser.
Aynen Öyle. Çocuğumuz ölürse ne yapacaksın ha? Ne yapacaksın söyle.
Gerçekten çok özür dilerim. Ne isterseniz yaparım. Çok pişmanım.
Çocuğunuzla ilgili sonuçlar çıktı. Hemen getirmeye gidiyorum. Burada bekleyin.
Umarım güzel sonuçlar çıkar ya. Çocuğumuza hiçbir şey olmaz.
Tamamdır, bekleyin, sonuçları getiriyorum.
Umarım çocuğumuza bir şey olmaz ya. Çok korkuyorum.
Evet, sonuçlarınız çıktı.
Doktor bey lütfen söyleyin. Çocuğumuza bir şey olmadı değil mi? Çocuğunuz iyileşti deyin.
Maalesef üzülerek söylemem gerekiyor ki çocuğunuzu kaybettik. Maalesef vefat etti.
Ne? Nasıl olur? Çocuğumuz öldü mü yani şimdi? <laughs>
Allah kahretsin ya, Allah kahretsin. Küçücük bebeğimiz hayatını kaybetti.
Bunların hepsi benim suçum. Kendimi asla affetmeyeceğim. Allah kahretsin.
Maalesef çocuğu çok geç hastaneye getirdiniz yani. Erken getirseydiniz kurtarabilirdik. Ama maalesef hayatını kaybetti. Üzgünüm.
Of ya, of.
Arda, Elif çok özür dilerim. Bunların hepsi benim suçum. Bunların hepsi benim suçum. Ben kendimi öldüreceğim. Kafamı sıkacağım şimdi.
Bunların hepsi senin suçun Kerem komiser. Bizi bıraksaydın, erkenden hastaneye gelseydik çocuğumuz yaşıyor olacaktı.
Hepsi senin suçun Kerem komiser. <laughs> Çocuğumuz öldü.
Evet, ne deseniz haklısınız. Gerçekten bunların hepsi benim suçum. Özür diliyorum sizden. Lütfen beni affedin. Lütfen.
Hayır Kerem komiser, seni hayatımın sonuna kadar affetmeyeceğim. Senin yüzünden benim küçücük çocuğum öldü.
Evet Kerem komiser, seni asla affetmeyeceğiz. Senin yüzünden küçük bir çocuk hayatını kaybetti. Mutlu musun şimdi?
Allah kahretsin. Allah benim belamı versin ya. Ne yaptım ben? Ne yaptım? <laughs>